Evet, yine mağazaya geliyoruz.
Hadi geliyoruz.
Bak şurada dekorlar var. Objeler var.
Oha.
Bunlar yeni geldi herhalde. Şuraya bak. Nasıl?
Böyle.
Bu sefer arkadaşımı aldım da geldim. Hiçbir şey bulunmaz diyorsunuz. Ben arkadaşlarımı alıp geliyorum. <laughs> Bunlarda fiyatlar nasıl?
İnternette araştırıyorlar fiyatları. 20 lira 30 lira aşağısına veriyor.
Biraz daha indirim yap ya. 20-30 az ya.
Niye abi ya? <laughs> Elektronik mi?
Olsun abi, biraz daha yap.
Yaparız, müşteriler bir gelsin yapacağız durmadan. 10 lira seramikte 10 lira.
Tamam bak, YouTube'a atacağım bunu.
Tamam. Abla.
Ay bu yeni gelenlere bayıldım.
Ya abla ne yapayım abla? Tek tane satıyorum zaten. Buyurun. Evet.
Adam geldi, bu nasıl çalışıyor, nasıl tasak kaçta çalışıyor, ne kadar maaşı veriyor.
Ne? Abi. Abi.
Bunlar ne kadar bu tabaklar?
Hadi.
Dur, duymadı.
Sen konuşmadın. Olur abi. Sen bir bak. Sabah sabah şey yapma.
Ve çok hatasız buradakiler. Baksana. Eline göstersene. YouTube'a koyacağım da.
Neyi de göstereyim?
Çevir yani. Oo, arkası güzelmiş. Bunlar 30 TL.
Şeylerini de göster.
Ha?
Ay evet, bunlar tepsiler çok iyi ya. Vay, çok şık yani. Çay tabakları da varmış Emel.
Abi.
Ay gitmiş markete bunları besleyeceğim
Ay bunlar çok güzel.
Akşama kadar
diye şey almış
Baksana.
500 lira abi.
gelmiş ya.
Ha, akşama kadar.
Çok güzel.
Çok güzelmiş evet.
Ha? Akşam 8-9'a kadar abi. Ha? Gitti mi? Tamam gitti. Gitti gitti daha kaybol zaten şey görmedin abi.
Bence bu tatlı yani. Bakayım. Tabii bu büyük tabağı, bu tatlı tabağıdır ya. Değil midir?
Hani böyle düz tabak şunlar gibi. Değil değil mi bu?
Ama dikdörtgen bu ya. Onlardan da olabilir.
Güzelmiş ya.
Hakikaten.
Bunların fiyatı ne kadar acaba?
45 galiba bunlar.
Bakalım değil.
Ben bayağı buradan çeyiz seti çıkar.
Hadi yap o zaman. Gel yapalım şunu.
<laughs> YouTube'da bunu dinleyenler azarladığımı dinleyecekler.
Dikdörtgen uzunlar mı?
Senin yüzünden.
Ay hayır.
<laughs> Beni azarlıyor. Seni göstereyim mi?
Ay, hayır etme.
İfşa edeyim mi? Şu yaptığın seti göstersene.
Ay çok güzel oluyor böyle. Bakayım.
Şurada tatlılar var.
Dörtlü. Bu da tatlısı. Valla bayağı güzel bir set oldu ha.
Abla. Hangi desenden yapıyorsunuz Müge Hanım? Bütün şunların fiyatını soralım.
Nereden falan çok alan vardı. Karaca'nın. Bunlar ne kadar olmuş? Fiyatlarını çekeyim.
25 TL ortası.
Kaykay gelmiş baksana.
Alayım Ege'ye kafasını kırdım. <laughs>
Aa, çok acayip.
Bunlar ne kadar?
165.
İki tane tava.
Kalabalıklaşmaya başladı yalnız.
İki tane tava mı alsam?
Yemek şeyi almaya diye gelip iki tane tava alıp mı çıkacağız? Buradaki en pahalı markayı seçmiş. Türkiye'de satışı yok. <laughs>
Hayattaki şansım.
Bir parçası kaçtı?
<laughs>
Üç parçası 185 euro olan takımı seçmiş.
226 mıydı? 266 mı? Öyle bir şey dedi.
Euro. O altı parçası 200 300 euro dedi.
Evet.
Gerçekten de baktık TR'de yok. Yani Türkiye'de yok.
İki tane tava aldım. Nasıl? İki tane tava aldım.
Bakayım.
İki tava aldım.
<laughs> Bana bunlardan alıp bana bunlarla kahve sunumu yap.
Tamam.
Buraya kekmek bir şeyler koy. Al bakayım bunu hemen. <laughs> Bak.
Evet.
Şunlar Instagram'da viral olanlar. Kahveyi buna koyuyorlar.
Allah'ım ya. İki çocuklu bir bayanım ben. Böyle bir şey zamanım yok. <laughs>
Ay. Ekmek kutuları burada. Patatesler bak burada. Patates soğan.
Ama bunlar çok küçük. Değil mi?
Onlar bana göre iki kişilik ailelere göre.
Minik bunlar.
Şeyde arkadaydı o büyük olanlardan kaldıysa oraya bakalım.
Şunlar, onlar da mı küçük?
Bak. Şu tepsiler bayağı tatlı duruyor.
Evet, güzelmiş. Bir de bir şey söyleyeceğim. Çok defo yok ha ürünlerde.
Yok yok onu diyorum. Millet nasıl bulamıyor gelip laf söylüyor ben anlamıyorum zaten. Aa, baksana bu da çok güzelmiş.
Aklım tabaklarda kaldı şu an.
Modo'ya benziyor. Ne markaymış? Markası yazmıyor.
Telefonu nerede yalnız? Telefonu cebime koydum. Aa ya da ben şuraya koyayım. Hadi Betül, güveniyorum sana Betül. Hadi.
Hadi yapalım. Buradan yapalım. Diğer pahalı markayı bıraktık. Ucuz markadan <laughs> set yapacağız şimdi inşallah.
<laughs> Kocam gör bak. Ne kadar bütçesini düşünen bir karın var.
<laughs> Seko izler mi bunu?
İzle izle. Şu sade bile güzel ha.
Evet, o benim şeylere benziyor bu. Keramikadan aldıklarım var ya, rengarenk olanlar.
Ama bardak.
Onları herkes çok beğeniyor.
İşte ben o tarz bir şey istiyorum, evet.
Bak orada bundan set yapabiliriz. Bayağı da var bak.
Var da hepsi kırık galiba ya.
Ya buradakiler bu dış kısma atılanlar en çok defosu olanlarmış.
Evet.
Burada biraz zorlanıyorsun bulmak için. Ben buradan çok buluyorum ama hani bayağı bakman gerekiyor bu taraftan. İç kısımdakiler gibi değiller.
Bak çubuk tabaklar falan.
Evet. Bak beyazlar burada var. Bir sürü var hem de.
Çok var. Da hepsinde kırık galiba.
Bakmamız gerekiyor. Tek tek.
Aa bak o beyazın kasesi mi orada?
Şu kasesi. Bak bu kasesi.
Aynen. Ses kasesi. Aa bak burada bir şey bak yok.
Bunda bir şey yok değil mi? İşte bu tarafta da bu ucuz olan yerde de bir şey olmayanı var.
Şöyle bir şey yok.
Bulmak gerekiyor. Bakmak gerekiyor. Vakit ayırmak gerekiyor. Öyle geleyim 10 dakikada alayım olmuyor yani.
Aa bak. Şunlar da güzelmiş. Geçişler
Evet, bunlar direkt pasta ya. Servis yani. Bunlar da güzelmiş yalnız.
Altındakilere bakalım.
Yok. Kahvaltı tabağı falan mı bu? Aa, bunlar da çok güzelmiş.
Bilmem.
Baksana.
Evet. Ben de onları beğendim.
Şunların bak burada var devamı.
Evet.
Ay evet, onları çok beğendik ya.
Hadi onlardan birer takım yapalım kendimize.
O taraftan.
Ben pasta tabağı için bakıyorum. Ama altını bilmiyorum. Aa varmış kız. Varmış ya.
Hani aa, ay çok tatlı filler.
Aha. Ama hepsinde bir şey var. Tabaklarında. Baktın mı bütün tabaklara?
Burada. Şurada var bak. Burada var.
Orada da var. Orada bir sürü var bak.
Kağıt alçı onlar çıkmaz mı? Ha yok, o çıkmaz.
İçinde.
Şurada var bak bir sürü. Ha gayret. Şurada hep hatası var.
Hı hı.
Yok, yeni çeyiz yapıyorsan olmaz ama bize olur.
Aynen. Bak şunun deposu sadece şu bak.
Bu tabaklarda da şu hep aynı yerde.
Bir şey olmaz ondan. İçine ne koyacağım ki zaten? Bak.
Ya şundan da yapabilirsin. Bunlar da çok güzel.
Bana şundan 4 tane daha bulsana be.
Evet. Şunlar da çok güzel. Şuradalar.
Bara da var. Bara da.
Bunların hepsine baktın mı?
Baktım. Şurada küçük var. Ben bulmuştum.
Nasıl? Buldun mu setlerini?
Evet buldum bak. Çok güzel buldum hem de.
Geçebilir miyim?
Filiz sen de yaptın değil mi set?
Biz bir tane daha bulsana ablam be. Çok minik de olsa şeyler var ama sıkıntı yok o kadar. Şimdi tava şey koyacağız ya bak.
Bak lacivertlerde hiç yok.
Onda yok evet.
Benimkinde hiç yok.
Var ya bak.
Vay bak.
Olmayanlar var işte, onu diyorum.
Yaptık.
Değil mi?
Göstersene siyah
3 yeşil.
Bak bunda hiçbir şey yok.
lacivertleri. Ay çok güzel oldular.
Hiçbir şey yok. Değiştireceğim var.
Başka varsa başka var.
Gayet temiz.
Aynen senin bir tanesinde şey vardı, leke vardı.
Vardı evet.
Onunla değiştir. Ay yandan biraz gösterdim seni.
Değil mi?
<laughs> Emel'i.
Bunlar da temiz.
<laughs> Seni de göstereyim mi?
Göster.
Ver.
<laughs>
Yeter mi?
Ver bir tane.
Bunlar temiz.
Altılı yapalım değil mi Betül ya?
Altı.
8'i mi yapalım?
Şunu fil... Ha şeymiş o, tozmuş.
Dur.
Tamam.
Yoksa kaldırıyorum.
Dur bir dakika. Dörtlü oldu bu.
Kaç?
4.
Bir tanesini bırakıp 3 siyah, 3 lacivert, 3 yeşil yapacaksın ya.
İşte 3 mü yapsam 4 mü yapsam dedim. 4 4 8'li mi yapsam dedim.
8 mi yapacaksın? E bir tane daha lacivert bulalım o zaman. Çay tabaklarımızı da göstereceğim.
Bunun büyük tabağı yok galiba değil mi?
Biz karar verdik. Artık inşallah bunları alacağız değil mi?
İnşallah video.
Siyahlar orada bak köşede.
Büyük tabağı var mı ki pembeleri?
Var var, yürü. Geleceğiz şimdi. Arkamdan geliyorum. Filiz seninkileri de şuraya bir yere koyalım mı? Karıştırmayalım ha, patlamayalım sonra. O kadar uğraştık sonra gitmesin. Ay çok güzel oldu seninkiler. Bakayım göster.
Temasız zaten. Tamam.
Şöyle bunlar bayağı bu sefer şeyli gelmiş ya.
Defosuz ürün.
Bak sen söyle, sonra benimle kavga ediyorlar. Defosuz değil mi bunlar?
Defosuz. Karacan ürünleri defosuz hepsi.
Ha. Sonra
Fiyatları 200 ile 380 bandında değişiyor.
tamam, sonra videoların altında hep benimle kavga ediyorlar.
Yok, sıkıntı yok. Defosuz.
Şeyler ne kadar ya? Parçalandı artık.
Bak burada da tabaklar var. Bak buradaki tabaklar daha uygun hemen. Kaseler 20.
Tamam. Spor için ürünler de var.
O içindeymiş.
Ürün gamını bayağı çoğaltmışlar. Bak piknik sepetleri var burada. Burayı yıkacağım diye almaya korktum şu an.
Yanındaki delik mi? O şey hava atıyor.
Bak Emel burada da varmış. Baksana gel gel Emel.
Geldim geldim.
Bak burası full patatesmiş. Soğan patates falan ya full patatesmiş.
Oo, çok iyi.
<laughs> Geldim.
Farkındayım, farkındayım.
145, bu da 100 TL'ye veriyor. Şöyle tabağıyla, çatalıyla.
Şu en son ne olur bana?
Onlar gibi ne var burada?
Şunlar airfry için mi geldi?
Evet. Onlar onun için geldi. Bunlar başka hangi? Kaç para var
Pahalı. Bak fincanlar. Yaşar.
20, 20, 40 lira.
Efendim canım. Ha, biz marketteyiz.
Yok, 20, 20, 40 bu, 20, 20, 40 lira, 80 yapıyor.
Geldiniz mi?
Tane olarak da. Yani 40 lira paketimiz var.
Ha şu Neşe'nin şeyine de bakın.
Böyle dağılmıyor. Tamam.
Mallara kırık diyorlar ya.
He, 2 günde 45 bin liralık ürün kırdılar yani. Bunu müşteriler kırıyor, biz kırmıyoruz yani.
Fincan
Yani.
Defolu gelmiyor ürünler. Yani zarar ettik yani o konuda.